Evet arkadaşlar. Eke erkekler mi Şenol abi?
Erkekler abi.
Erkekler abi bunlar.
Bak en öndeki Lübnanlı.
Lübnanlı erkek. Ay maşallah. Arkadaşlar bu kuşlar Şenol abinin çok eski. Ankara'nın eski bozlarından. Şöyle bakın. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Hep bunların yavruları. Bunlar erkekler arkadaşlar. Hiç eş atmıyor. Şenol abi söyledi atmayacağım diyor kuşları eşe. Çoğalmasın diyor. Maşallah boz dumanlı kirli takalıya. Yani bu kuşları böyle yaşını aldıkça diyor her sene bir güzel oluyorlar diyor arkadaşlar. Paçaları, fizikleri. Emeğine sağlık gerçekten.
Abi varsa bir kanal kuştan Türkiye'de bir kanaldan on sekiz adet şampiyonluk almış.
Değil mi?
Bak baba baba çıktı.
Bu mu? Hmm. Evet, bozun babası arkadaşlar.
Bozun babası.
Evet, on sekiz tane şampiyonluk arkadaşlar. Aynı kan kuştan.
Tabii yani şimdi hani alırsın şampiyonluk bir yerden, iyi bir kan alırsın, bir sene onda uçurursun, bir sene öbürkünden uçurursun, bir sene oradan iyi bir kan verirsin, parayı alırsın, uçurursun.
Dile kolay.
Alırsın, kupa alırsın. Yani hazırını alırsın, huzurunu başarabiliyorsan, becerebiliyorsan e, helal olsun derler. Ben yani anlatılır mı anlatılmaz mı da anlatayım. E, büyüklerimiz çok güzel bir kupa düzenlemişlerdi. Yeni Mahalle Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir kupa.
Evet.
Biz orada Yeni Mahalle Kupası'nda birinciydik. Ee, samimi bir arkadaşımız bir kuş uçurdu, bizi geçti. Kupanın bitmesine de bir ay iki ay falan var. Ağustos'un tam sonları tüy mevsimi. Kimse kuş kaldıramaz yani o dönem. Kuş bizim kuşu geçti. Geçtikten sonra arkadaşlar bana dedi ki ya o kuşu bir yerden aldı da getirdi de kuşu işte orada uçurdu, alıştırdı, oynattı da geçti. Ne güzel yapabiliyorsanız.
Evet.
E siz de yapın, herkes yapsın. Biz ben oyuna bakarım, sisteme bakarım, kuşun ne yaptığına bakarım. Kimden gelmiş, kimden gitmiş ona bakmam.
Tabii.
Ama bu kadar çok derece aldıklarına göre, bu kadar çok e, kapımızda bizi mutlu ettiklerine göre demek ki bu damızlığın içerisinde bir malzeme var.
Demek ki iyi bir malzeme var. Ha, tabii.
E, iyi bir malzeme olmasa da ben iş adamıyım.
Evet.
İyisini bulursam gider ben alırım.
Ben de alırım diyorsun. Şenol abi bir tane perçemli erkek görüyorum. Perçemli var mı bunlar? Çıkıyor mu?
E, bir tane yerde dönen boz dişimiz var. Bir bıyıklı dişiden bu sene bir perçemli erkek çıktı.
Evet.
Ben bu kuşu bizim Serkan abiye vermiştim. Kupaya uçuracaktı. E, çünkü neden? İlk defa perçemli çıkınca ben de şey yapmadım. Bir de perçemli kuşu da çok açıkçası sevmiyorum.
Evet.
Serkan abinin orada kupaya kalkacaktı bu kuş.
Bir gün Serkan abiyle bir seyrettik. Güzel altı takla, beş takla, yedi takla, on beş metre, yirmi metre sesli soluklu. Bir gün Serkan abiyle bir kaldırdık. Serkan abi ölmemişse bir on sekiz vurdu, bir yirmi vurdu, bir yirmi dört vurdu, bir yirmi yedi vurdu. Hayvan takla inanılmaz derecede arttırdı. Dedik abi bu burada zapt olmayacak. Bir iki gün daha öyle devam ettirince orada taklayı çoğaltınca getirdik buraya. Burada tüye girdi, tüye çıktı, eşe attık, onu yaptık. Ben geçen sene bu zamanlar e, hayvanların yani eşte olmadığı dönemde bir fil sadece o kuşla vaktimi geçirdim.
Evet.
Ee, iyiydi, iyi yani öyle bir erkek oyunu yapıyordu. Sesi soluğu temposu güzel. yirmi metre, yirmi beş metre. on sekiz tane. On biraz fazla uçuyordu. iki buçuk üç saatlere çıkartıyordu en sonlarda. üç saat benim için çok uzun bir saat. Öyle bir vaktim yok. üç saat uçan kuşu da kötü kuş demiyorum ama benim öyle bir bizim kuşumuz iki iki buçuk saatte görevini yapacak. on sekiz, on dokuz, yirmi tane ne yapıyorsa gelecek vura vura yerine inecek. Ee, bir tane perçemli çıktı. Ee, onun da sana bu sene oğlunu verdim.
Hmm.
Bir bozdumanlı dişiyle eşti.
Evet.
Bir bozdumanlı oğlunu verdim. Ee, o bunun aksine o da çok sefer sayı vardı.
S- sayı vardı.
Onda da çok sayı vardı.
Evet arkadaşlar.
Sen atmacaya verdin yanlış hatırlamıyorum.
Atmacaya verdiğimiz bir bozduman arkadaşlar. Ekeği de uçurduk kuşu. Çok sayı vardı. elli elli beş tane saydık biz en son ama onu da atmacaya verdik. Tam kanadı yeni gelmişti. Tam sezona denk gelmedi.
Ha o aslında onu düşürürdü Basri. Yani elli elli beşler o hani ekeliğinde o çılgın dönemi yeni yeni uçuyor, dönüyor, saldırıyor, giriyor ama e, güzeldi.
Çok sefer vardı.
Sesi soluğu çok güzeldi onun.
Tabii sonradan sonra tabii düşürecekti ama metraja geçecekti biraz daha.
Tabii düşürecek abi. Zaten metraja geçecek. Ha bu metraja geçti dediğimiz de öyle on beş metre falan değil. on on beş değildi yani yine bahsedecek.
Evet. Tabii tabii benim iyiydi.
Metrajlar iyiydi. Ee, nasip değilmiş kupalara atılacağı dönemde atmaca aldı kuşu.
At, aynen. Ya bana o dönem sayı lazım olduğu için o dönem sayı lazımdı biliyorsun Şenol abi.
Evet tabii tabii aynen aynen.
Sayı lazımdı. Hep geçerliydi.
Ya işte biz belki kupalarda o yüzden artık eskisi kadar derece yapamıyor. Bizim eskiden bize adet lazım değildi. Kalite önemliydi seferde.
Evet.
on beş taneyim ama şimdi ya elli seferler, elli beş seferler. Ya ben diyorum ya sayarken ağzım yoruluyor.
<laughs>
Bak say bak gene bak bak bak. bir, iki, üç gece yatıyorum sayıyorum olmuyor.
Gece yatıyorum sayıyorum diyormuş.
Öğlen elli beş sefer, elli altı sefer. Yani ben görmedim abi böyle bir şey.
Evet.
Benim istediğim seferi, benim dediğim seferi kuş on yedi on sekizden sonra yapsın çatlar.
Evet.
Çatlar. Eve barka uğrayamaz bir daha.
Evet.
elli beş sefer ne abi?
Tabii senin istediğin seferler farklı.
Farklı abi.
Ee, şimdi Şenol abi bu sene de bir tane derece var senin bu kuşlarda. Sen uçurmadın ama İstanbul'da bir derece duyduk biz.
Evet İstanbul'da evet.
Duyduk bir tane, bir veya iki olması lazım tam yanlış hatırlamıyorsam. İstanbul'da bir derece yaptı arkadaşlar gene bir kuş Şenol abi.
Abi şu adamların emeği tabii bizim demek çok doğru olmaz.
Tabii. Güle güle beslesinler.
Güle güle beslesinler. Adamlar emek vermişler. E, uçurmuşlar. Kazanmışlar.
Evet.
Ee, başarıların devamını dilerim. İnşallah aynı kanalı muhafaza ederler.
Evet.
Yani çok olmasının bir anlamı yok. Az olsun, öz olsun. Çok kuşla uğraşmak da zor.
Evet.
Çok kuşun içerisinde belki ne yıldızlar gidiyor. Ne yıldızlar gidiyor da farkımız varmıyor. Ben yavru alsaydım bu dişiyi çıkartabilir miydik?
Tabii.
Arkasından taze yavru gelseydi, tazeyle uğraşsaydık diye bu dişini...
Hiçbir tane arkadaşlar yeni yeme düşmüş şöyle falan yavru yok. Hiç eş atmamış daha.
Yok yok. Yok abi, eş meş yok.
Atmayacağım bu sene diyor. Bunlar erkekler arkadaşlar.
Erkekler, evet.
Bir de dişilere bakalım mı? Var mı bakma şansımız?
Açalım mı yoksa?
Karıştırmayalım abi istersen. Sen ya da açmayalım.
Yok yok, ben kapatıp orayı.
Şurada bakalım. Nasıl yapalım? Nasıl dersen. Dur dur dur.
Yani kümeslerimiz biraz kirli, kusura bakmasınlar.
Şuradan göstereyim.
Temizlik hafta sonu yapılacak.
Zaten kuşlar arkadaşlar böyle baktığımız zaman hep aynı kuşlar. Yani kuşlar baktığımız zaman işte hep aynı, birbirinin aynısı kuşlar. Şenol abi sen bunları böyle zaman zaman gençleştiriyorsun değil mi? Yani işte
Yani şimdi şöyle oluyor. Diyelim ki mesela ben de uçan boz dişinin bacısı var.
evet.
Bacısı var. Ama e, uçan boz dişi hepsinden farklı. Onu koyduğumuz zaman e, onu isteyen olursa veriyoruz.
Evet.
Sonuçta e, yani bu çok iyiydi, bu çok iyiydi, bu çok iyiydi. Bunun sonu yok ki, burası kuş dolar. Gerek yok.
Evet.
Uçurduğun, damızlık yaptığın hayvandan daha iyisini gözün gördüyse, göz görmeyince zaten damızlık kuş olmaz.
Evet.
Onu koyarsın, öbürküsünü eşinle, dostunla, sevdiğinde eşinle paylaşırsın. Bu, bu paylaşıldıkça güzel.
Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Ama e, iyi kuşçunun çok kuşu olmaz.
Evet.
Çok kuş iyi bir şey değil. Biz ikinci, üçüncü yılımıza giriyoruz buraya. Biz hep Bilkent'teki çiftlikteki gibi burada e, sistemi olacak zannettik.
Olacak sandık. Atmacaya vereceğiz yarısını.
Ama e, şimdi ben e, Eylül Ekim dendiği zaman uçum kümeslerimde benim kuş kalmıyordu. Ya bir tane ya iki tane. Çünkü artık orası dehşet bir şeydi. Yani günde bende kayıtlı videoları var saat saatine.
He? Yok yok, sıkıntı yok.
Yani saati saatine atmacaya verdiğim kuşların bende videoları var. Bir adam üç saat içerisinde üç tane kuş verir mi ya?
Ya.
Kayıtlı çekerken.
Çok.
Ee, Erdal abim var, Erdal Pekgöz.
Evet. Buradan da selam olsun Erdal abi.
İddiaya girdik, iddiaya girdik. Selam olsun ona da. otuz saniyeden önce alırsa o bana gömlek alacaktı. otuz saniyeden sonra alırsa ben onu alacaktım. Ben kaybettim. otuz yedinci saniyede aldım.
<laughs>
Yani o dereceydi Bilkent.
Evet.
Yani felaket bir durumdu bizim için ama e şimdi burada e, sezonu artık anlayabiliyoruz, çözebiliyoruz. Şu dönem biraz daha yırtıcı oluyor, şu dönem biraz daha fazla oluyor. Dediğimiz dönemde biraz rolantiye alırız. E, az kuşla devam ederiz.
Evet.
Bu sene dişi erkekti zaten.
Eşe atılmayacak.
Evet.
Var olan orada yedi sekiz tane uçan kuş var. E varsa eke olarak onun içerisinden çıksın. Biz e artık kupalara kuş atalım, tazele uğraşalım. Ben artık valla ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ekelikleri nasıl Şenol abi? Bilmeyen arkadaşlar için sorayım.
Bana göre, bana göre ekelikleri Kur'an çarpsın yavruluklarından daha iyi.
Evet. Evet. Ben de o boz dumanı da gördüğüm için onun için sordum.
He, mesela bozak kuyruk sana gelen, onlardan gelen orada gene birinci olan e, dişi.
Evet. Evet. Tabii dişi. Tabii.
O da ekeydi.
Evet, o da okey.
O da ekeydi. Benim uçurduğum boz dumanlı yirmi gün öncesine kadar seyrediyorduk. Ee, ama e şimdi bu da bunun da bir canı var. Altında iki tane ha büyümüş yavru. Şurada yumurtlamış.
Evet, zaten bir, bir çift ondan yavru almış sadece.
Ee,
Şenol abi bir çift ondan yavru almış arkadaşlar.
Bir de bu donlarda büyüdü be.
Ondan evet.
o yani o eksi onlarda on beşlerde şu hayvanı uçuracaksın mı? Bir de kardeşim sobayı yakıyoruz kış bahçesinde.
Evet.
Vücudumuz orada sıcağı alıyor. Dışarıya bir çıkıyorsun. Ayaz. Gir çık gir çık gir çık. Dedim ki şu kuş uçurma işini bir bitirelim.
Evet.
Çünkü yirmi yirmi beş gün hasta yattım evde. Bizde gelen arkadaşlarımız da rahatsızlandı. Çok soğuktu gerçekten.
Evet.
on beş gün öldüm ya öksürükten.
Arkadaşlar üçüncü bölüme geçeceğim. Biz de muhabbet uzar. Şenol abi de yakalamışken uzun uzun sohbetler edeceğiz inşallah. Bir üçüncü bölüm yapalım dostlar. İşte boz dişi bir tane.
Şunlara baksana ya. Timo şunlara bir bak lan. Allah aşkına.
Maşallah hepsi var ya sülün gibi olmuş ha.
Kanatlarını getirmişler, kuyruklarını getirmişler şu daracık yerde.
Kanat kuyruk çoğu da dizdi.
O.
Çoğu dizdi.
Arkadaşlar.
Şenol içinde çok iyi kuşlar var da bakalım tabii.
Şu iki.
Yeşil boncuklu.
Yeşil boncuklu.
Hmm. Bak bayrağı hocası şey yapmıyorlar lan.
Daha hiç elini aldın mı abi?
Yok.
Dizmiş değil mi hepsi?
Bu dizmemiş. Bu dörtte kalmış.
Dörtte mi kalmış?
Kardeş, Dolar Kupası'nda o yirmi altı seferle birinci olduğumuz dişinin dişi kardeşi.
Evet.
Anne baba bir, dişinin dişi kardeşi.
Öpüyoruz kardeşim.
Öpüyoruz kardeşi.
Boz dumanlı takalı.
Onu eşi dosta bari tavsiye et de. Muazzam oynadı o gün ya.
Ya aynı kuşlar. Ben onlar aynı aynı kuşlar ama Şenol abi özel dediği için.
Aynı kuşlar aynı.
Kaç kaç yapıyoruz kutuları? Ona göre sığdırabilecek şekilde yapalım.
Bakalım. Hatta şöyle yapalım. Biz bu kuşları tek tek çekmeye gerek yok Şenol abi. Hepsi zaten bildiğimiz kuş.
Evet.
Biz burayı arkadaşlar şöyle yapayım. Şimdi burayı böyle tek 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 değil mi Şenol abi? Bunu göster.
Tabii tabii çok.
Kuşlar zaten
Onu göster, bunu göster.
Senin özel göstereceğin var mı Şenol?
aynı kuşlar. Yani hepsi aynı diyor Şenol abi şimdi arkadaşlar.
Şimdi bak. Kaç tane alır? on, on iki tane alır. Alır mı?
Evet. Alır alır.
Ona artık ya da hızlıca gideceksin ya da.
Tabii öyle yapacağız.
Evet.
Aynen. Hızlıcana götüreceğiz bunları.
On atalım Şuna bir bak.
Arkadaşlar bunları biz aldık, bize geçti. Bu hafta çıkartacağız. İsteyenler olursa vereceğiz. Almanızı ısrarla tavsiye ederim. Diyeceklerimiz bu kadar. Şenol abim var mı arkadaşlara söylemek istediğim bir şey?
Abi benim kuşlarımı uçuracak özel arkadaşlara, özel dostlara ver.
Evet.
Benim kuşlarım uçsun. Ben millet gibi aman kesin, aman yavru alın demiyorum arkadaşlar. Benim kuşlarımı uçurun. Sezon geldi daha işte uçacak kuş size.
Evet. Çoğu da kanadını kuyruğunu dizmiş arkadaşlar.
Kanadı kuyruğu düzmüş hayvanlar uçurun.
Fazla kuş da var.
Eke kuş tamam zordur, sökmek zordur ama benim kuşlarımı uçurun ya.
Sersemlikleri falan oluyor mu ağır taklaları?
Oluyor abi oluyor. Bir gün iki gün sersemlik yaparlar ama şey değillerdir yani. Ne derler ona? Bir yere düşeyim yatayım.
Perişan olmazlar.
Ha bizim yerimiz müsait. Bilkent de müsaitti. Apartman arasında, mahalle arasında ne olur? Hiç yaşamadık onu.
Evet.
Ama hayvanlar iki gün üç gün sersemlik yapıyorlar.
Evet.
Yüksekliği de rahat çözüyorlar. Yüksek uçururlarsa.
Evet. Şenol abi teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim. Yani uçuracak arkadaşlara gitsin, dostlara gitsin.
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere diliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.